Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş bulduk. Herkese selamlar, sevgiler. Model Z'ye konuk olmak gerçekten benim için mutluluk ve onur verici. Beni buraya çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Ali Yıldız kimdir? Ali Yıldız kuaförlükle, berberlikle, saçla kafayı bozmuş bir deli. İşine aşık bir deli. Genelde öyle derler ya, işine aşıklara deli, kafayı bozmuş falan. Biz de kuaförlük sektörüyle, meslekle kafayı bozmuşuz. İki çocuk babası, mutlu bir ailesi olan bir aile babasıyım. Ali Yıldız budur. Konya'da Modelist Ali Yıldız adı altında 330 metrekare Konya'nın en büyük erkek kuaförü, İç Anadolu'nun 3-4 büyük salonundan bir tanesini işletiyorum. Konya Meram Havzan'da çok büyük bir salon işletiyoruz. Kuaförlük hikayem, köy çocuğuyum ben. Köylü çocuğum. Bunu söylemekten hiçbir zaman utanmıyorum, gocunmuyorum, çekinmiyorum. Hikayemiz esas köyde başladı. Babam hayvancılıkla uğraşır. Benim kuaför olmamı istemiyordu zaten. Çünkü zaten hayvanlar otlatması gereken birileri lazım. Köyde her zaman. O yüzden istemiyorlardı. Zaten kuaförlük mesleğini de genelde küçümseyerek bakarlar. Yani kuaförlük, berberlik falan basit bir iş olarak bakarlar köyde. Ama ben hep o saçlara ilgi duyardım. Saça dokunduğum zaman aşırı şekilde mutlu olurdum. Saçla ilgilendiğim zaman müthiş bir şekilde mutlu olurdum. Bir de zaten olmayan bir şey ya köyde. Kuaför, berber yok köyde. Bizim Mehmet abimiz saçlarımızı keserdi. Gece sokak lambasının ışığını da keserdi. Evi kıl olmasın diye. Neden gece keserdi? Zaten gündüz insanlar tarlada, bahçede uğraşıyor. Gece boşluk bulursa rica edersek yumurta mumurta götürürdük. İşte karşılığında bir şey götürürdük. O şekilde ikna ederdik Mehmet abimizi. Bizi sokak lambasının ışığında saçlarımızı keserdi sağ olsun. Ama tabii böyle profesyonel bir kesim değildi. Bakıyorsun televizyonda insanların saçları çok güzel. Bizim bakıyorsun burası uzun burası kısa. Eline sağlık Mehmet abi şimdi bize kızacak ama güzel bir saç kesimi olmuyordu. Bizim de mesleğe bir ilgimiz var. Kuaförlüğe ilgimiz var. Neden ben iyi bir kuaför olup çocukların saçlarını daha güzel bir şekilde kesmeyeyim? İnsanların saçlarını neden daha güzel bir şekilde kesmeyeyim diye olmayan bir şeyin delisi olduk köyde. O yüzden kuaförlük mesleğini seçtim. Evet, çok fazla ödül, kupa, plaket, madalya, bir sürü madalya, bir sürü ödüller aldık. İlk sahnem 2000'li yıllar, 2015-2014'lü yıllarda milli takım sahnesiydi. Çok heyecanlıydım o sahneye çıkacağım zaman. Çünkü ilk sahnesin. Daha önce tabii okulda Yeteneksiniz Türkiye gibi sahnelere çıktın ama meslek anlamında ilk sahnemiz olduğu için çok çok heyecanlıydık. Oradan finallere çıkmıştık. Üçüncü olmuştum. Antalya'da çıkmıştım sahneye. Üçüncü olmuştum. Çok heyecan verici, çok güzel bir sahneydi. Oradan ödülle gelmek, plaketle gelmek, madalyayla gelmek bambaşka bir heyecan vericiydi. Çünkü sevdiğin işi yapıyorsun, sahnedesin ve ödül alıyorsun. Müthiş gurur verici, heyecan verici bir şeydi. Ailem için ve benim için. İlk sahnem Antalya'daydı. Çok güzel geçmişti. Hiç unutmuyorum o sahneyi. Tabii ki sevdiğimiz işi yaparsanız hiçbir zaman yorulmazsınız. Çünkü mutlu olursunuz orada. Orada bambaşka bir dünya vardır. Bu mesleği yaparken hiç yorulduğum oldu mu? Akşama kadar ayaktayız. İlla ki bir vücutsal olarak yoruluyoruz ama çok güzel paralar kazanıyoruz. O da bizi yormuyor. Para kazandığımız için yormuyor. Mutluyuz zaten. Sevdiğimiz işi yapıyoruz. O yüzden hiç yorulduğum Bir an olmadı. Bıktığım bir an oldu mu derseniz, bıktığım bir zaman oldu mu? Ya bu iş yapılmaz, çekilmez dediğim bir zaman oldu mu derseniz hiç sanmıyorum öyle bir zaman olduğunu. Dedim ya, güzel paralar kazanıyoruz. Yani bir doktor kadar, bir ne bileyim bir avukat kadar para kazanıyoruz. O yüzden mutluyuz, seviyoruz işimizi, kuaförlüğü seviyoruz. Devam sonuna kadar. Burası tabii ki bu kuaför salonu değil. Burası bir erkek güzellik salonu. Konya için çok büyük bir salon. Bana dediler ki bazı kişiler, ya işte o parayı araba alalım satalım, işte şunu yapalım, şöyle para kazanırız böyle. Ben hepsini dedim ki benim bir hedefim var. Konya'ya, Konya'nın insanına bir yere girdiği zaman bütün hizmetler alabileceği bir şey yapmak istiyorum. Güzel bir eser bırakmak istiyorum. Bir günde olsa salonu işletip mutlu olmak istiyorum. Salonumuza girdikleri zaman misafirlerimiz burada lazerini yaptırabiliyor, cilt bakımını yaptırabiliyor, manikür pedikür yaptırabiliyor, saç bakımlarını yaptırabiliyor. Çocuk özel bölümümüz var. Orada çocuklarımız için özel bir yer var. Orada çocuklar, aileler rahatlıkla gelip çocukların saçlarını kestirebiliyor. VIP odamız var. İş adamlarımız, futbolcularımız genelde göz önünde çok bulunmak istemiyorlar. Veya adam ayak bakımı yaptıracak, el bakımı yaptıracak. Çok göz önünde bulunmak istemiyor iş insanları. O yüzden VIP odamız var. Rahatlıkla giriyor, sigarasını, nargilesini, çayını, kahvesini içerek tıraş keyfini yaşayabiliyor. Kendini özel hissetmek isteyen beyler VIP odamızı tercih ediyorlar. Görüşme için özel ofisimiz var misafirlerimizle. Duş alma imkanımız var. Yani her şeyi bir çatı altında birleştirdik. Örneğin önceden misafirlerimiz lazer yaptıracaktı. Geliyordu, yanağını alıyorduk. Biz lazer epilasyon merkezine gidiyordu. İşte gidemiyordu, zamanı olmuyordu. Şimdi buraya gelip lazerini yaptırabiliyor, cilt bakımını yaptırabiliyor. Tıraştan sonra bütün işlemleri yaptırıp salonumuzdan başka bir yere gitmeden rahatlıkla çıkabiliyor. Ben önce karakter. Bir insanın karakteri ve aile yapısı düzgünse gerisi olur. Yalan söylememesi lazım. Dürüst olması lazım. Düzgün bir karakteri olması lazım. Bu üçü varsa zaten gerisi olur gider. Zaten bir sürü personel yetiştirdik. Çoğu dükkan açtı, iş yerlerini açtılar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bizim misal ustamız, eskiden ustalar genel olarak eleman dükkan açacağı zaman küserlerdi. Ya tamam git falan diye gönderirlerdi. Biz şimdi bir personelimiz dükkan açacağı zaman gerçekten çok mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz. Çünkü eğer ki iyi bir usta, iyi bir rakip yetiştiremiyorsa kendisine olmamıştır. Bence iyi bir usta olmak için iyi bir rakip yetiştirmen lazım kendi karşına. Bu sefer hem kalite artıyor hem rekabet artıyor. Rekabet ve kalite artınca hizmet de artıyor. İnsanlara daha güzel bir hizmet sunabiliyorsun. O yüzden dürüstlük, samimiyet, karakter, bunlar çok önemli. Öncelikle biz işimize aşığız. İşimizi seviyoruz, insanları seviyoruz, kuaförlük sektörünü seviyoruz zaten. En önemli şey bu. Ben her zaman şunu söylerim. Gülmeyi bilmiyorsanız salon açmayın. Güler yüzlü olmanız lazım. Eğer ki bir salon işletiyorsanız mutlaka ve mutlaka somurtkan bir yüzle o salonu açmayın o gün. Eğer ki probleminiz varsa evde o gün o problemi kapıdan içeriye girerken bırakın. Aynı şekilde eve giderken de zaten salonunda bir problem varsa salondan dışarıya çıktığınızda o problem salonda kalsın. Gülmek, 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 güler yüzlü olmak ve işinizi iyi yapmak. Biz bu işin eğitmenlerinden eğitimimizi aldık. Osman Balcı'dan, Kadir Alkan'dan, Juliet'ten ve bu işi kim iyi yapıyorsa salonuna gidip eğitim aldık.
O yüzden misafirlerimizin ne istediğini analiz edip, dinleyip, önce bir karşımıza oturduğu zaman misafirimiz bir dinleriz. Ne istiyorsun? Bir analiz yaparız. Ne iş yapıyorsun sen? İn misin, cin misin? Yaklaşık 5-10 dakika zaten bununla geçiyor. Derdini dinledikten sonra işleme başlıyoruz. O yüzden belki bizi tercih ediyor misafirlerimiz. Zaten tercih etmeliler de biz işimizi iyi yapıyoruz. Çok iyi yapıyoruz zaten. Protez saç Konya'da en çok yapan firma biziz. Protez saçı. Protez saç eğitimi vermeye başladık Mey Akademi'de. Protez saç eskiden protez firmaları yapıyordu. Yani bu işten anlamayan kişiler yapıyordu. Son zamanlarda biz onlardan bu işi aldık. Protez saç bizim işimiz. Saç bizim işimiz dedik ve biz onlardan protez saçı aldık. Şu anda bir sürü kuaför salonlarında uygulamaya başladık. Biz bunun eğitimini de vermeye başladık biliyorsunuz. O yüzden mutlaka misafirlerimizin saç problemleri varsa, Enes Bey'in de bu arada saç problemi var. Ona da yapacağız protez saç. Saç problemi varsa mutlaka bize sorsunlar, bize danışsınlar. Ne olur, ne biter. Kaliteli saç alsınlar, kaliteli saçlar denesinler. Yani merdiven altı yerlere gidip protez saç yaptırmasınlar. Protez saç gerçekten sizin bir elbiseniz gibi, tişörtünüz gibi, iç çamaşırınız gibi sizinle özleşiyor artık. O yüzden mutlaka kaliteli yerlerden kaliteli bilgiler alsınlar. Buradan da bunu söylemek istiyorum protez saç hakkında. Konya'da kuaförlük sektörü son yıllarda gerçekten çok gelişti. Önceden çok ucuz saçlar kesiliyordu, az paralar alınıyordu, hakları alınmıyordu. Bir saat müşterinin etrafında dönüyorsun ve hakkın olan ücret almıyordun. Ama son yıllarda bayağı özellikle yeni nesil gençlerimiz bu işe ilgi duymaya başladı. Konya'da ilk eğitime giden kuaför benim. İlk sahneye çıkan kuaför, erkek kuaför olarak söylüyorum, benim. Buradan kendimi övüyor gibi gözükebiliyorum. Evet, övüyorum. Çünkü hep ilkleri başardık. Son zamanlarda bizimle birlikte bir sürü yere sahneye giden veya biz olmadan bir sürü yerlere giden meslektaşlarım var. Gerçekten gurur duyuyorum. Abi kimin ne yaptığı önemli değil. Kaliteli bir organizasyonsa mutlaka gidin. Bana göre bu işin mahallesi veya merkezi, işte sen merkez kuaförsün, sen mahalle kuaförsün diye bir deyimi yok. Çünkü kuaförlük gerçekten özel ve kutsal bir meslektir. Yani adam düğüne gidecek kuaföre geliyor. Cenazeye gidecek adamın o telaşının altında kuaföre geliyor. Ya perişan bir şekilde çıkmalım insanın karşısına diye. Ne bileyim çocuğunun sünnet düğünü olacak kuaföre geliyor. Askere gidecek kuaföre geliyor. Kutsal bir mesleği yapıyoruz. Pirimiz bile var, Selman-ı Pak. Ama bundan ziyade bence tek koltuklu bir salonunuz bile varsa dünyanın en özel kuaförü sizsiniz. Çünkü misafiriniz bir tane bile kuaförü bırakıp yolunun üstündeyken kuaföre girmeyip size geliyorsa zaten siz dünyanın en özel kuaförüsünüzdür. Bir tane salonunuzda koltuk olsa bile o gün salonunuzu aşkla açmalarını istiyorum. Ve hakları olan ücreti almalarını istiyorum. Salonunuz küçük olabilir ama hayallerinizi büyük tutun. Biz bu işe İki koltuklu 15 metrekare bir salonda başladık. Şu anda 330 metrekare devasa bir salon açtık. Yani hayalleri ve hedefleri büyük olursa çok şey başarırlar. Bir şey başaramıyorlarsa bile o küçük salonu mutlu bir şekilde açıp işletirlerse zaten ondan iyisi yoktur. Buradan Konya'daki meslektaşlarıma selam gönderiyorum. Hepsini çok seviyorum. Buradan gerçekten çok kişinin bende emeği var. Özcan Tekcan hocamın, Kadir Alkan hocamın, Osman Balcı hocamın bende çok çok büyük emekleri var. Erkan Engin değerli abim, hocam, benim akıl danıştığım abim sürekli, bana sürekli yardımcı olan çok değerli bir abimdir. Bir sürü kişinin üzerinde emeği var. Buradan hepsine selamlar gönderiyorum. Çünkü hepsinin çok çok emeği var üzerimizde. Misafirlerimize çok selam gönderiyorum. İyi ki bizi tercih ettiler. İyi ki buralara getirdiler. Model Z'ye konuk olduk bugün. Tabii bir sürü kanala çıktık ama Model Z ajansına konuk olmak benim için ayrıca bir onur ve gurur verici bir şey. İnşallah güzel projelerimiz var yakın zamanda. Beklemede kalın. Sürpriz. Sormuşsunuz bundan sonra hedefiniz, hayaliniz ne diye. Sürprizlerle dolu güzel projelerimiz olacak Konya'da. Konya'daki meslektaşlarımıza. Son zamanlarda şunu duyuyorum Konya'da özellikle. Kuaförlük sektöründe bakıyorsun bir sürü eleman, personel ya madde kullanıyor ya alkol alıyor ya şey alıyor. Biliyorum ki odamız da bununla ilgili çalışmalar yapıyor kuaför odası. Bizim de bununla ilgili çalışmalarımız var. Sektöre nasıl o insanları kazandırabiliriz, ne yapabiliriz diye sürekli çalışmalarımız var. Aynı zamanda Konya Show takımımız var bir tane. Onlarla birlikte istişareler yapıyoruz. O yüzden güzel sürpriz projeler var. Sürpriz projelerde görüşmek üzere.